Burası İzmir'in Kurban Pazarı. Birazdan görecekleriniz sizi çok şaşırtacak. Videonun sonuna kadar izleyin bence. Sabahın erken saatlerinde İzmir'in bir kurban pazarındayız. Toprak zeminde taze ot kokusu, hafif nem. Bir yanda satıcılar, bir yanda alıcılar. Herkes telaşlı ama bir o kadar da sakin. Göz göze geliyorsun hayvanla, aylarca beslenmiş, uzaktan buraya getirilmiş, sessizce seni izliyor. O da farkında, belki bayram geldi. Çadırlarda hareket var. Kimi fiyat soruyor, kimi hayvanın dişine, kimi de boynuzuna bakıyor. Pazarlık başlıyor, avuçlar çarpışıyor, yüzlerde bir tebessüm. Arada çocuklar var. Kimisi korkuyor, kimisi merakla bakıyor. Bu onların belki de ilk kurban pazarı. İleride belediyenin kesim alanı hazırlanıyor. Her şey sıralı, kontrollü. Çünkü bu sadece dini bir görev değil, aynı zamanda toplumsal bir sorumluluk. Kurban pazarı bir ticaret değil. Burası inancın, emeğin ve paylaşımın buluştuğu yer. İzmir'de her sene aynı heyecan, aynı gelenek. Ben Nuri Karabulak. Kanalıma abone olmayı unutmayın.